Duman, ne yapacağım ben şimdi? Ya sihirli güçlerimden vazgeçeceğim ya da bir daha ömür boyu annemi göremeyeceğim.
Zor bir seçim tabii.
Keşke annem normal biri olmasaydı. Keşke sihirli güçleri olsaydı. O zaman bir seçim yapmak zorunda kalmayacaktım. Bunların hepsi babamın suçu.
Hop, Ayhan abime laf yok. Çok sevmişti anneni. Ne demişler? Gönül bu. Ota da konar, normal birine de. Bak mesela sen de Selim'i sevmiyor musun?
Hayır canım, saçmalama. Hem biz Selim'le sadece arkadaşız.
Biz sadece arkadaşmışız. <laughs> Bırak bu televole söylemlerini Ayşegül, yemezler. Ayşegül Selim'i seviyor, Ayşegül Selim'i seviyor. Ah!
Saçmalama Duman.
Vursaydın bari ha?
Ayrıca da hislerimiz karşılıklı. Biliyor musun benim için ne dedi?
Ne dedi, ne dedi?
Ayşegül dedi. Sen dedi. Benim için dedi.
Sonra ne dedi, sonra ne dedi? <laughs>
Sonrası yok.
Allah iyiliğini versin kız, hepsi bu mu? Bence sen benim için inek sağar mısın, canım süt çekti diyecekti.
Hayır, öyle bir şey demeyecekti. Benim için çok değerlisin diyecekti.
Kesin süt sağar mısın diyecekti.
Hayır, benim için çok değerlisin diyecekti.
O zaman istersen pozisyonu tekrar izleyelim.
İnsan okuldayken sürekli dersler, sınavlar, o koşuşturmacanın arasında bazı şeylerin farkına varamıyor. Tatil başladığından beri bazı şeylerin farkına vardım.
Biliyor musun? Ben de.
Ne mesela?
Önce sen söyle.
Hayır sen.
Hayır sen.
Peki. Ayşegül.
Şimdi burada durduralım Uğur'cum.
Sen benim için
Evet, gördüğün gibi ortalıkta inek falan yok Duman. Gayet romantik bir ortam.
Ancak Selim'in suratında canı süt çekmiş gibi bir ifade var. Bakalım pozisyonun ilerisinde ne oluyor? Hafif geri sarıp oynatalım Uğur'cum.
benim için...
Tamam, burada duralım Uğur'cum. İşte ben haklıymışım. İneğin sesini duyduk.
O inek sesi değil, Hulki Hoca'nın borazanı.
Ayrıca pozisyonu tartışmaya gerek yok. Gördüğün gibi net bir faul. Çocuğa resmen sarılmışsın. 10 kusurlu hareketten biri. <laughs>
Of ya of! Seninle tartıştığım kabahat. Benim derdim var, seninle uğraşamayacağım.
Seni dertlerinle baş başa bırakayım Ayşegül. Yorma beni. Ayşegül Selim'i seviyor ama Selim Ayşegül'den sade. Ah ah.
Sus, sus, sus!
Aa, yavaş Ayşegül.
Duman, sana bir müjdemiz var.
Neymiş?
Akşam annem bizi ziyarete geliyor. Şimdi aradık.
<laughs>
Hayda. Duman niye ağlıyorsun? İçimizde annemize en düşkün olan sensin.
Duman, sen anneme kedi olduğunu söyledin mi?
Hayır. Anneme nasıl söyleyeyim ya?
Madem annemi göremiyorum, en azından ona mektup göndereyim. Onu ne kadar çok sevdiğimi ve özlediğimi söylemenin tek yolu bu. Evet, şimdi bu sihirli mektubu uçakla gönderelim.
Kızım sen deli misin?
Allah.
Yavrum bu ne bu?
O mu? Ya hayret bir şey Ferit amca. Üzerinde şu kıyafetle benim balkonumdan tırmanıyorsun. Sonra da bana deli misin sen diyorsun.
Bu ne bu?
Mektup.
Hani bunun pulu?
Yok.
Yok. Niye yok? Çünkü normal insanlara pulsuz mektup gönderilmez.
Of of! Ya peki şimdi ben annemi göremeyecek miyim? Ona mektup gönderemeyecek miyim? Ne yapacağım ben şimdi? Hatta...
Yavrum, yarın sabaha kadar bir seçim yapmak zorundasın. Ya sihirli güçlerin ya annen. Sıkma canını hayatım böyle ama bak ben sana söylüyorum. Ben senin babanla konuştum. Beni dinlemedi. Selda'yla konuşuyorum. O da dinlemiyor. Dilaver normal. Selda ne yapacak? Onunla evlenecek. Sonra olacak normal olarak çocukları olacak. O çocuk normal olunca normal olarak Dilaver'le karşılaşacak. O zaman Dilaver ne olacak? İkinci Ramses gibi mumyaya dönecek. Tabii daha önce ben onu yakalayıp mumyalamazsam. <laughs> Sabaha kadar vaktim var. İyi düşün kız. Üzülme. Hı?
Halamlar neredeler? Ne oldu Duman? Niye ağlıyorsun?
Alışverişe çıktılar. Annem bizi ziyarete geliyormuş.
Ay ne güzel işte. Ben de babaannemi çok özlemiştim.
<laughs>
İyi de sen niye ağlıyorsun?
Ama benim kedi olduğumu bilmiyor ya. O benim mühendis olduğumu sanıyor ya.
Eyvah eyvah.
Ya Ayşegül gözünü seveyim. Annemin karşısına bu şekilde çıkmama engel ol. Ya bana çok kızacak. Hatta nefret edecek. Sihirli güçlerini kullan, beni buradan başka bir yere ışınla. Neresi olursa olsun yalvarırım ya, ne olur.
Tamam tamam peki.
Ay sağ ol Ayşegül. Beni burada hayatta göremez.
Ne yapacağım ben şimdi? Ya sihirli güçlerimden vazgeçeceğim ya da bir daha asla annemi göremeyeceğim.
Lütfen Selda.
Hayır olmaz Duman.
Bak yalvarıyorum.
Hayır Duman olmaz. Seni Kuşadası'na tatile falan gönderemem.
Of of, insanlık ölmüş ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.